Merhabalar. Bugünün enerjisi bize niyetlerine dikkat et diyor. Çünkü her bir niyet iyi ya da kötü ruhsal boyutta bir sorumluluk taşır ve bir karşılığı vardır diyor evren. Çünkü evren kendisine gönderilen her mesajı dikkate alır. O yüzden daima kendin ve başkaları için iyi niyetlerinin olmasını seçebilirsin. Şimdi titreşimler dönüşüm metoduyla bu farkındalığa bir gerçek bakış yükleyeceğim. İzin verdiğin takdirde alında çalışmaya başlayacak. Çünkü niyet ettiğin an evren senin için çalışmaya başlar. Ve seni destekleyici bir güç açığa çıkar. Ama burada niyetlerinin iyi olmasına dikkat etmek gerekiyor. Bunu fark etmeye de bir gerçek bakış yüklüyorum ve herhangi bir durum ve şartta iyi niyetle kötü niyeti ayırt edebilmeni sağlayalım ve iyi niyetin ödüllerinin perspektifini bir tanıtalım ve iyiyi seçebilme özgürlüğünü yeniden yapılandıralım. Ve bunu otomatikleştirecek enerjiyi de başlatalım. Ve sonuca bağlı olmadan yaşamayı öğretelim sana. Evet, bir hedef, bir hayal kıymetli ama o nihai sonuca bağlı kalarak yaşadığımız anları da ıskalamayalım. Yani yolculuktan keyif almanızı sağlayalım. Ve iyi niyetim için daima ödüllendirilirim. Evren iyi niyetlerim için daima beni destekler. Yüklüyorum. Meta program olarak yüklüyorum. Ve bu yüklediğim program bazında yaşamayı öğretiyorum. Ve entegre edip yayınlıyorum. Katkısı, şifası bol olsun.